Metal, çok yüksek elektrik ve ısı iletkenliğine sahip, kendine özgü parlaklığı olan madenlerin ortak adıdır. Metal teknolojileri ise metal ve metal alaşımların sıcak ya da soğuk olarak biçimlendirildiği bir sanayi dalıdır. Bu alanda çeşitli metaller ısıl işlemlere tabi tutularak kaynak, perçin ya da cıvatayla birleştirilir. Ayrıca çelik yapımı ve metal süsleme işleri de alandaki faaliyetler arasında yer alır. Bu alan malzemeyi işleyen ve şekil veren makineler, ekipmanlar ve süreçlerden oluşur. Metal, endüstriyel üretim yapılan her alanda kullanılan bir malzemedir. Sağlam, dayanıklı, esnek ve estetik görünüme sahip olduğu için birçok sanayi kolunda tercih edilir. Metal, demir çelikten beyaz eşyaya, havacılıktan uçak ve gemi yapımına kadar aklımıza gelebilecek birçok sanayi alanında yaygın olarak kullanılır. Demir çelik sektörünün yapı taşı metallerdir. Bu sektördeki tüm ürünler metalden yapılır. Gelişen malzeme çeşitliliği ve teknolojiye bağlı olarak mobilya alanında da metal kullanımı yaygınlaşmıştır. Beyaz eşyaların dış aksamlarının yanı sıra motorunda da metal bulunur. Metalin yaygın olarak kullanıldığı bir başka sektörse ısıtma ve havalandırma cihazları sektörüdür. Isıtma sektöründe kalorifer dökme ya da saç metalden yapılabilir. Havalandırma sistemleri ise genellikle saç metallerden oluşturulur. Her türlü hava, kara ve deniz taşıtlarının yapımında birincil ham madde metaldir. Araçların motoru, iç ve dış aksamında metal teknolojisi ürünlerinden yararlanılır. Metal bunların dışında telekomünikasyon cihazları, elektronik ve elektrikli cihazlar, endüstriyel cihaz ve makine imalatının yanı sıra her türlü metal fabrikasyon ürünlerde kullanılan bir maddedir. Son yıllarda metal alanında kullanılan teknolojide önemli gelişmeler meydana gelmiştir. Bu gelişmeler ürün kalitesini artırmanın yanı sıra ürün çeşitliliğini de beraberinde getirmiştir. Dolayısıyla üretim sürecinde makine ve teçhizata hakim, işlemleri profesyonel biçimde yapacak nitelikli iş gücüne daha fazla ihtiyaç duyulmaya başlanmıştır. Meslek liselerinin metal teknolojisi alanını tercih eden öğrencilerin mezun olduktan sonra işsiz kalma ihtimalleri yok denecek kadar azdır. Diğer yandan bu alanda lise eğitimini tamamlayan öğrenciler kendi alanlarında ön lisans ve lisans eğitimine devam edebilir. Başarılı öğrenciler bu alanda akademik çalışmalar yapmak üzere lisansüstü eğitim alabilir. Yani bu alanda yüksek lisans ve doktora yaparak eğitimlerini en üst seviyeye kadar sürdürebilirler. Kaynakçı yapılacak işe göre farklı kaynak tekniklerini kullanarak metalleri sökülemeyecek şekilde birleştiren kişidir. Kaynakçıların çalışırken dikkatini belli bir noktaya yoğunlaştırması gerekir. Gözleriyle ellerini uyumlu bir şekilde kullanmaları da önemlidir. Dikkatli ve titiz çalışmak meslek elemanlarında aranılan özelliklerdir.
Isıl işlemci, ısıl işlem yöntemleri, temel elektrik, ark ve oksigaz kaynağı, temel metal şekillendirme ve sıcak dövme kalıpçılığı ile ilgili işleri yapan kişidir. Isıl işlemcilik yapmak isteyen birinin duyu organlarının düzgün çalışması, kas ve iskelet yapısının sağlıklı olması gerekir. Alanı ile ilgili teknolojik yenilikleri takip ederek bunları işlerinde kullanabilen ve ekip çalışmasına yatkın kişiler meslekte başarılı olurlar. Çelik yapılandırmacı, yapma çelik, merdiven ve parmaklıkları, saç borular gibi malzemeleri yapılandıran, çeşitli tezgahlarda kesme, bükme işlerini ve tahribatsız muayene yöntemlerini uygulayan kişidir. Meslek elemanlarının sağlam ve dayanıklı beden yapısına sahip olması gerekir. Mesleki yeniliklere açık ve ekip çalışmasına yatkın olmak da önemlidir. Şekilleri zihninde üç boyutlu olarak canlandırabilen, makine ve aletlerle çalışabilen kişiler bu mesleği severek yapabilir. Dikkatli, titiz ve sabırlı olmak meslek elemanlarında aranılan özelliklerdir. Metal doğramacı, demir, alüminyum doğrama, temel metal şekillendirme, kaynak gibi işlemleri gerçekleştiren, saç ve metal mobilyaları yapan kişidir. Meslek elemanlarının sağlam ve dayanıklı beden yapısına sahip olması gerekir. Bu meslekte yeniliklere açık ve ekip çalışmasına yatkın olmak da önemlidir. Şekilleri zihninde üç boyutlu olarak canlandırabilen, makine ve aletlerle çalışabilen kişiler bu mesleği severek yapabilir. Dikkatli, titiz ve sabırlı olmak meslek elemanlarında aranılan özelliklerdir.